Arkadaşlar merhaba. Sezon 19 RP görevlerimizin hepsini tamamladık. Şimdi fazla RP puanlarıyla RP jetonu alacağız ve Sena ablanızla beraber sezon 19'da daha önce oynadığımız bu Royale Adventure'ı tekrar oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Çok hızlısın bu arada Onurcuğum.
Neden?
Benden hızlısın, ben tamamlayamadım.
Ay sen 35'te kaldın bu sezon, olur öyle. Şimdi jetona tıklayalım. 3132, 261 tane daha alabiliyoruz. Satın al dedik. Hop, 261 jetonu aldık. Şimdi toplam 304 oldu. 40 küsür de RP puanlarından vermişti. Bir de oyun bu sezon ek olarak RP indirim kartı verdi. 3 tane bu kartlarımızdan var. Şimdi 6 jetona çeviriyorduk ama 3 tane olduğu için ilk üçünü 1'e çevireceğiz şimdi.
Ha, tamam, süper.
Aynen. Şimdi kar ettiğimizde ne yapacağız? Başa döneceğiz. Bu oyunun triki bu arkadaşlar. Taktik böyle diyebiliriz. Yani kar edene kadar devam edeceğiz. Kar ettiğimizde sonlandıracağız. En baştan tekrar başlayacağız. Şimdi ilkini ben bir başlatayım. Bu jetonları hemen ben kullanayım. Bunlar da zaten direkt kar edeceğiz.
Tamam.
Büyük ihtimalle 6'ya ilerletecek. Aynen. Şimdi 1 verdik, 6 aldık. 5 tane karımız var. Ne yapıyoruz? Bunları topla diyoruz. Aldık. Evet. Şimdi bir daha çeviriyorum. Bakalım gene 1 mi döndürecek? Evet, gene 1 döndürdü. Tekrar 5 tane karımız var. Al dedik. Bunları aldık. Bunu da sen çevir bakalım Senacığım. Belki 2 çıkar.
Şansımıza aynen küçük.
Aynen. Yok, sana da 1 çıktı. Tamam. Yine 5 tane karımız var. Evet, şimdi geldik normal ilerleme kısmına. Artık jetonlarımız bitti. 300 tane jetonumuz kaldı. Yani kuponlarımız bitti daha doğrusu.
Hı hı.
Şimdi detaylı bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Bir turda nasıl başa dönülür onu göstereceğim. Şimdi ilk bir 6 çalıştırıyorum. Şimdi 6 verdik, 6 aldık. Burada devam edeceğiz. Doğrudan ilerle yapmıyoruz. Temkinli ilerle yapıyoruz.
Evet.
Temkinli ilerlemeleri sen yap Senacığım. 3 tane temkinli ilerlemede bir tane garanti.
Hemen küçüklüyorum.
Evet, devam. Şimdi bak çok güzel. Şimdi biz bu turda karımızı yaptık şu an. Ne yapacağız?
Evet.
Bunları al diyeceğiz, geri döneceğiz.
Aynen, artık daha riske girmeye gerek yok.
Girmeye gerek yok. Kar ettik mi başa dönüyoruz. Şimdi tekrar ilk ben çalıştırayım.
Tamam.
Bak tekrar başlar başlamaz kar ettik mesela.
Evet.
Tamam, burada da al diyorum, geri dönüyorum.
Yalnız çok iyi gidiyor. İnşallah şansımız bozulmaz. Tekrar basıyorum.
Sonlara doğru bombalar biraz fazla geliyordu geçen sefer.
Ya bak gene 2.
Evet, çok iyi.
<laughs> Çok iyi gerçekten. Sürekli böyle devam ettiğini düşünsek efsane olur.
Gerçekten iyi olur.
Şimdi basıyorum tekrar.
Alıştın sen biraz, ben basabilir miyim?
Aynen aynen. <laughs> Şimdi sen bas. <laughs> Evet şimdi 6 verdik, 6 aldık. Devam ediyoruz. 3 tane temkinli ilerle.
Saksı değilim ben. Pıçık.
Şimdi tekrar kar ettik. 12 verdik, 20 aldık. Bu yüzden tekrar başa dönüyoruz.
Alıyoruz.
Aynen. Şimdi burada patlatsaydı bizi. Tamam tekrar sen.
Kesin bomba gelirdi zaten.
Evet.
Çok centilmensin. Teşekkür ederim.
Buyurun Sena Hanım.
Hemen pıçıklıyorduk gençler.
Devam. 3 tane temkinli ilerle.
Vay. Pıçık.
Bak şimdi evet. Devam. Tekrar devam.
<laughs> Bu benim suçum oldu.
Yok hayır hayır sıkıntı yok.
Pıçıkladık gene.
Şimdi ne verdik? 6 6 12 verdik. 14 aldık. Gene 2 kardayız. O yüzden tamam diyoruz, alıyoruz.
Evet, 18.
18 verdik, 20 aldık. 2 kar. Tekrar sen başla bakalım.
2 kar. Vay. Pıçıkladım gençler. 3 gelirse. Geçen sefer 3 bir kere gelmiş miydi?
Bir. Yok 3 bize hiç gelmedi ilk denediğimizde.
Gelmedi mi?
Tamam 3 defa temkinli ilerle. Tekrar yapalım.
Tamam, hemen pıçıkladık gençler.
Tamam bomba.
Gördüğünüz gibi bomba sıklaşmaya başladı.
Bir daha temkinli ilerle.
Pıçık.
Tamam.
Ve yaptık.
Tekrar temkinli ilerle.
Ve pıçıkladık. Hadi 2.
Yani bu tur 24 oldu şu an.
2 olabilir.
Tamam şu an zarardayız. O yüzden temkinli ilerlemeye devam ediyoruz.
Zarardayız, evet.
Ben basayım bu sefer.
Okey.
Şimdi 3 defa daha temkinli ilerleyeceğiz.
İyice zarara sokuyormuş gibi geldi bana ama.
Yok hayır hayır. Elbet bir anda dönecek.
Hadi inşallah.
Şimdi mesela burada 2 verirse kâra geçiyoruz, çıkacağız. Ama 1 verirse gene devam edeceğiz.
Tamamdır.
Tekrar devam. Tamam. Buyur Senacığım.
Kesin bende patlayacak gençler.
Yok yok patlamaz.
Pıçık.
Devam.
Ben biliyorum. Pıçıkladım.
Tamam devam. Bence şimdi 2 verecek. Hadi bakalım. Evet, devam.
Pıçıklıyorum.
Tamam 1 gitti, 160 aldık. Tamam arkadaşlar buradan da 313 kazandık. Gayet güzel bir yatırım oldu bizim için. Şimdi biz bunu bir alalım. Toplamda kaç olacak? 400-500 tane sandığımız olacak bizim.
Tabii yani şu anda 156 mı var?
Evet 313 daha ekleyeceğiz. 400'e yakın bir sandığımız olacak.
Aynen.
Şimdi bunu al diyoruz.
313 de buradan aldık arkadaşlar. Yani toplam 469 tane sandığımız oldu.
Bence güzel. Riske girmeye gerek yok yani.
Şimdi büyük ödül ön izlemesine gelelim. Bakalım neler var burada. Ya bunlar bizim bu sene çok beğenmediğimiz Royal Pass kıyafetleri.
Evet.
Ödülleri al diyelim. Bak buradan da bu 600 küsürlere falan bunları alabiliyoruz. Ama yapmamız gereken şu. Biz gene buradan sandık alacağız. Sonra bu sandıkları açacağız.
Yani bence de sandık alınabilir, sprey alınabilir.
Evet. Sprey de alınabilir, evet.
Yani mantıklı olan onlar. Eğer
O yüzden şimdi iki tane sandık var. Bir tanesi bu. Bakalım buradaki kıyafetler nasılmış. Bunlar ne be? Ben çok beğenmedim bunu açıkçası.
yani erkeğin üzerine giydirince pek hoş durmuyor da bu bence şey güzel, evet.
Bir tanesi de bu. Ha, bu eski toprak seti. Bu daha güzel değil mi? Baksana bu var. Gözcü seti, gözcü kafası var.
Evet, bu da güzel. Aa bak bu da güzel.
Tamam, biz bunlardan devam edeceğiz o zaman.
Bence de.
Şunları alalım biz. 19 tane. Bakalım kaç tane alabiliyoruz. Bizim kaç taneydi?
Bayağı alabiliyoruz. 4, 469, evet.
469. Tamam, biz gideceğiz bunlardan alacağız. 469'a gelene kadar. 456, 24 tane alabiliyoruz. Tamam, bunları da alırız.
Tamam.
Kasa açım videosunu yaparız. Biliyorsunuz geçen sezon kışlık UAZ çıkarmıştı Sena ablanız. Bakalım bu sezon neler çıkaracak.
Uhu.
O gözcü setleri falan çok hoşuma gitti açıkçası.
Totem yapıyorsun galiba.
Umarım evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.